Onu son bir kez görmek için. Safiye o eve benim yüzümden hapsoldu. Onu oradan çıkarmak.
Masumlar Apartmanı dizisi yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Masumlar Apartmanı dizimiz asla final olmasın, uzun süre ekranlarda kalsın isteyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Naci'nin hastalığını öğrenen Safiye bu durumu kaldıramayarak büyük bunalıma girecek. Annesinin hayaleti de yeniden döndüğü için bu hastalığı da kendi uğursuzluğuna bağlayan Safiye tam Naci'nin gelmesiyle umutlanmış ve psikolojik olarak iyileşmeye başlamışken her şey yeniden alt üst olacak. Bu zor zamanlarında Safiye'nin tek destekçisi ise Gülben olacak. Safiye ile sorunlar yaşayan İnci'nin sabrı gitgide tükenmeye başlıyor. İnci bu durumu her ne kadar Han'a yansıtmamaya çalışsa da sonunda bir yerde patlak verecek. Ve İnci ile Safiye'nin arası açılmak üzereyken yine Gülben araya girip onları barıştıracak. Gülben, Safiye ve Naci'ye de yardım ederek Naci'nin son günlerinin huzurlu geçmesi için elinden geleni yapacak. Bu videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve Masumlar Apartmanı dizisi hakkında en doğru analizlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.